Ah hadi. Yaşasın. Parka geldik, parka geldik, parka geldik, parka geldik. Ah tamam kızım, abartma. Hadi bakalım ne yapacaksan yap. Ben burada oturuyorum. Bir ihtiyacın olduğunda bana söylersin. Tamam anne. Her neyse. Ben oynamama bakayım. Ah, anne beni sallar mısın? Ah, işte. Tamam kızım. Aa, kızım iyi misin? İyiyim anne. Ah. Anne bir daha düzgün sallayamadın ya. Neyse ben şeyde oynayacağım. Aa, çok eğlenceli. Tamam kızım sen de. Hmm, çok eğlenceli. <laughs> Biraz şurada oturacağım. Hadi gel hadi gel hadi gel. Biz bebek değiliz. Ama çok zevkli. Ah tamam. Sen oyna, ben oturuyorum. Tamam sen bilirsin. Salıncak salıncak. Aa, salıncak dolu. Neyse ben de o zaman kaydıraktan kayarım. Aa, kulaklarım sıkıştı. Aa, aa, aa. Anne canım sıkıldı, hadi gidelim. Tamam kızım gel. Zaten baban aradı. Gitmemiz gerekirmiş. Gel gel gel. Aa, salıncak boşaldı. Çok rahat. <laughs> Yaşasın. Hadi. Tamam hadi. Gelin hadi. Aa, hadi biz oyun oynayalım. Evet. Tamam siz oyun oynayın, ben oturdum. Aa, gitmemiş. Gittiğini mi zannettin? Hatta hadi gel gidelim. Hakikaten haklıymışsın, sıkıcı. Gel gidelim. Hadi. Hadi istediğinize binin çabucak, acelemiz var zaten. Ay fırladım. Aa yine fırladım. Aa yine fırladım. Nasıl oyunsa. Bineceksen ben bilmiyorum. Binmeyeceğim. Anne beni salla. Tamam. Ah, bir doğru düzgün oturmayı bilmiyorsunuz siz de. Anne sen doğru düzgün sallamıyorsun.
Aa. Nasıl ben oturdum çocuklar? Aa. Aa. <laughs> Hadi gel kanki. Geldim geldim. Beni unutmayın. Ah, ben de geldim. <laughs> Ben buraya oturacağım. Ben kaydıraktan kayacağım. Ben de kaydıraktan kayacağım. Anne hadi gidelim. Evet tamam. Aa, bekleyin beni, bekle beni. Parkta kimse yok. Her neyse iyi işte. İstediğimizi yapabiliriz artık. Aa, üstüme düşme anne. Ya annem bize emanet etti, dur. Ah, yalnız başına kalmak ne kadar güzel bir şey.